Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Evet, Pokemon moduyla beraber uzun zamandır bekliyorduk arkadaşlar. Yani vardı ama çok iyi çalışmıyordu aslında, bunun da iyi çalışmadığını söyleyebilirim sizlere. Evet gençler, şimdi bir dakika şunu da basalım. Şimdi arkadaşlar Too Many Items ya da yeni deyimiyle, daha doğrusu bu uygulamanın adı Toolbox ile çalıştırdığınız zaman, yeniden girdiğiniz zaman map'e arkadaşlar, yani oyundan çıkıp map'ten çıkıp tekrar girdiğiniz zaman skinler köylü skinine dönüşüyor. Ya Pokemon'lar kalıyor ama diğer türlü yine aynı şekilde skinler köylü skinine dönüşüyor. Ama hiç Toolbox'ı açmazsanız, normal survival map'inizde devam ederseniz, yani normal e, crafting yaparsanız o zaman skinler bozulmuyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani böyle bir hatası var. Toolbox'ı açtığınız zaman birkaç hatası daha var. Onları da size şimdi göstereceğim. O yüzden arkadaşlar bunu sadece survival modda oynamanız gerekiyor, hata vermemesi için. Evet, bunları ekliyoruz. Buraya altmış dört tane eklesem, az önce denedim. Yani çalıştıramıyorsunuz. Bir kere çalıştırıyorsunuz, bir daha yapamıyorsunuz aynı şekilde. Şunları da ekleyelim. Şöyle size göstereceğim. Arkadaşlar bu sıfır on üç sıfır ikide birde soruluyor. Bunun hakkında ben video yapmıştım. Ve çıkacağı tarih de ne zaman olduğu belli değil demiştik. Yani evet, bu, bunu böyle alıyorsunuz. Zaten bu modu daha önce çok tanıttım. üç kez. O yüzden bir daha tanıtmak istemiyorum. Sadece Pokemon'lar arttırıldı artık arkadaşlar. O yüzden. Evet, Pokemon Go oyunu geliyor biliyorsunuz iki bin on altıda. Yani onu da bir sonuçta mobil oyun gibi bir şey olacak. O yüzden biz de onu bir deneyeceğiz ama bakalım inşallah daha erken bir zamanda çıkar. sıfır on üç sıfır hakkındaki en son bilgileri vermek istiyorum size. Yani ekran görüntüsü vermeyeceğim ama zaten Thomason'un Twitter adresi takip ettiğiniz zaman görürsünüz ki iOS'lara sıfır on üç sıfır ve sıfır on dört sıfır itibariyle, yani sıfır on üç sıfır ya da sıfır on dört sıfır olabilir, yani geliştirebiliriz belki daha fazla diyorlar eğer yapamazsak diye. sıfır on üç sıfır ile beraber iOS'lara mod artık kurulabilecek, yani mod yapılabilecek. Onu da söyleyeyim. Aslında hal, e, şu an mod yapılabiliyor ama, e, çok fazla bilen yok ve uğraşan yok arkadaşlar. Yani aynı zamanda Java destekli bir mod yapılabilecekmiş. Onu da size paylaşmak istedim. Bilmeyenler, e, bunu da böyle zaten savaştırıyoruz. Bunu daha önce tanıtmıştım arkadaşlar. Videoları araştır, yani, e, zaten Karton Adam arasındaki videolara bakarsanız Poke, e, Pokeküp ve Pokedroid vardı. Bu da, e, tam adını hatırlamıyorum ama Pixelmon Motor diye geçiyor ama, e, yani yapımcısı onun adını değiştirmiş. O yüzden girişte yazıyordu galiba, kaçırdık. Oradan bulabilirsiniz zaten.
Şunu da şöyle aldığınız zaman bakın. Ee, bir daha çalıştıramıyorsunuz. Yani bunu toolbox'tan dolayı oluyor arkadaşlar. Burada fight deseniz bile run dediğiniz zaman zaten artık gidiyor kendi yoluna, <laughs> anlayacağınız. Diğer türlü artık çalıştıramıyoruz çünkü alamıyorsunuz. Toolbox'tan dolayı olmuyor. Evet gençler, çünkü envanterdekiler silinmiyor yani anlayacağınız. Evet gençler, bugünlük bu kadar demeyeceğim tabii ki de. Bir mod paylaşımı daha yapabilirim bugün. Buradan da Pokemon'larına can basıyorsunuz. Tabii ki de bildiğiniz için bir daha söylemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, like atmayı unutmayın. Bay bay. Aa, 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 geliyor. Lan bırak. Oh, oh. Aa, bir tane daha, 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 bir tane daha. Aa, bir tane daha. Aa, aa, öleceğim. Aa.